Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekranda da gördüğünüz gibi, başlıkta da okuduğunuz gibi çok güzel bir tradeup deneyeceğiz. Yanımda Onur, Tosun, Yasin var. Şimdi öncelikle trade up'lar küçük trade up'lar ama getirisi büyük. Şöyle bir söz vereyim baştan. Eğer ki bu trade up'ların iki tane istediğimizi alırsak birini çekiliş verelim. Şimdi öncelikle şöyle, şu beşli son kalemiz bizim. Yani %50 %50. Diğerlerinin hepsini %10 şansı deneyeceğiz. Eğer ki tradeup hakkında bilgi değilseniz yorumlara yazın. Bir detay videosu çekerim tradeup için. Videoyu çekiyor. Şimdi hangisiyle başlayalım? Şununla başlayalım. Bundan iki tane var değil mi? Sesim geliyor mu DC benim?
Evet.
Ha, tamam.
Tabii tabii. Evet.
Tamam. Şimdi takas kontratında kullan. Tamam mı? Nerede o?
Şu Scar'lardan başlasana ya.
Ha. İncele. Tam onlardan yok lan dur. Onlardan başlıyorum zaten ya. İnşallah oyunun sesi çok değildir ya. Ona hiç bakmadım. Neyse, takas kontratını kullan. Yalnız çok heyecanlandım ha. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
9. <laughs> Takas hazır. Aa yok, olmuyor ha. Bir tane daha koymam.
7 tane var. 8 tane oldu şu an.
Ha 9. Tamam.
8.
8 oldu. Evet.
8.
Bir tane daha.
Ya çok heyecanlandım ya. <laughs> Tamam.
Sakin ol.
Şimdi devam et diyeceğim. Aa direkt verdi lan.
Aha.
Ne verdi? Bu hangisi?
Ya
Aa, evet.
Evet.
istediğimi vermedi de bu böyle değil de yazı mazı yazıyorduk ya. Ulan bayağıdır yapmıyorum, demek ki değişmiş. Bu cırt olan, yani istemediğimiz az aşınmış geldi.
Aynen.
Aslında doğru şeyi tutturduk. Yani kutunun şu skininin doğrusunu tutturdum, az aşınmışı. Ama kutuyu tutturamadım. Olsun, sıkıntı yok, daha var. Şunun bir tanesini deneyeceğim. Takas kutu.
Kanka hayır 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 o değil.
Önceden
O beşli yapacağımız olan.
tam bu tam bir tane daha fazla almadık mı bundan?
Hayır. Bir baksana item.
Aldık ya, 1, 2, 3, 4, 5.
Tamam işte.
Tamam 5 tane var işte. 5 5
Fazlası yok onun.
Mac 7 var yukarıda bak kanka.
Biz bundan bir tane fazla almadık mı ya? Bir tane.
Mac 7'den aldık Mac 7'den.
Ha, Mac 7'den fazla aldık değil mi? Tamam, bir tane Mac 7'yi denerim.
Set yap.
5-7 deneyeyim ya.
5-7 en son mu denesek ya Furkan?
Kanka bence en son bu beşli ya. Neyse tamam. Şunu deneyeyim bir daha.
Beşliden önce 5-7'i dene, en son beşliyi deneyelim ya.
Tamam öyle yapalım.
Evet.
Neyi deniyordum ben? Mac'te neredesin sen? Takas kontratında kullan. Kullan.
5, 6, 7,
Tamam zaten bunlar sayılı ya.
10.
Şimdi normalde yazı falan yazıyorduk burada. Gitmiş o yazı falan yazma. Bayağıdır tradeup yapmıyorum ben. Şimdi bundan gelirse ne gelecek biliyor musunuz? Bundan istediğimiz şey
AK.
çift parette yok. Bu AK değil, bu şey. Bakayım. Aynen. Şey istiyoruz. AK-47 Orbit MK01 istiyoruz. Gelirse tabi.
Gelmesi de sağlık olsun. Hazır mıyız?
Besmele çek.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben gözümü kapatayım ve basayım.
Haydi.
Ben 10 saniye falan 10 saniye çok uzun gerçi, kapatamam. Dayanırım, bakamam. Bir 2-3 saniye sonra siz söyleyin, tamam mı?
5. Sayıyoruz sayıyoruz. 5.
Tamam, ben gözümü kapattım. Mouse üzerinde mi? Üzerinde, tamam. Sayın lan.
5.
5, 4,
4.
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Yapıştır.
Bas biraderim. Evet.
Evet.
Hayat
Telefonum çalıyor.
hayat
Allahümme.
<chuckles>
<chuckles>
Aa, çıkmamış. Oğlum insan söyler lan. Ben gözüm kapalı telefonu kapattım yalnız az önce. Ya da açtım, bilmiyorum.
O telefon sana uğursuz geldi kardeşim. At camdan aşağı.
Olabilir.
5-7 kanka.
Telefonu sat, trade up yapalım.
5-7. <laughs> Telefon para etmiyor bu arada ya.
O da olur.
Takas kontrolünde kullan.
Bir tane trade up yaparız ya.
5-7. Ya bak şu gelsin, tamam mı? Bir saniye geliyorum ben. Az önce bir küçük bir telefon molası verdik. Geri geldik. Şimdi 5-7 deniyoruz. Bu son ikili gelirse yine birini çekiliş yaparım. Ama illa ki gelmesi lazım ya. Nerede 5-7?
Yukarıda galiba. Aynen.
Tamam, buldum. Bu değil mi?
Hı hı.
Aynen. Bundan koyacağız.
Hadi lan bu bari gelsin ya. Şu AK gelsin ya.
Ya %10 çok küçük şans. Ama olur mu olur. Bundan ne istiyoruz? Bundan da
Bunda da AK gelecek.
Evet.
aynen, bunda da AK kargaşa noktası olması lazım galiba. Yo, aynen. Aynen kargaşa noktası olması lazım. Tamam. Gelir mi? Bence gelir ya. Niye gelmesin ki?
Gelir gelir bak.
Geldi geldi.
Geldi. Hadi bas.
Evet.
Bu ne lan?
Bu ne öyle?
Famas
Famas Cin diye bir skin mi varmış abi?
Bu UMP'nin şeyi ya gelmedi.
Çok da kötü değil lan. Ya skin güzel de ne kadar ediyor bilmiyorum.
Dur bakayım. Siz bu ekranı büyük ihtimalle göremeyeceğiniz de.
Görüyoruz görüyoruz.
Yok yok ya, videodakiler göremeyecek büyük ihtimalle.
Hmm.
O 14 lira diyor. Ha bu şey olan. Tamam. Tamam oğlum, şeyi tutturmuşuz. 5-7 tutturmuşuz. Ama şeyi tutturamadık.
AK'si gelmedi.
Aynen 14 lira. Not bad, not bad. Kullanmazsak en kötü bunu çekiliş yaparız. Ya ne olacak? Tamam, şimdi asıl olaya geldik. Asıl olay bu. Bunda da M4A4 Glock XM.
Bak.
Yani bak şu koyduğumuz sadece tutturmamız gereken şey şunun kutusu. M4'ün yani şu MAC-10'in kutusunu tutturmamız lazım. MAC-10'in kutusunu tutturursak o her türlü %50 falan kârda oluyoruz.
En aşağısı 170 liraydı herhalde.
Yani en aşağısı 73 liraydı galiba.
Aynen.
Bu MP eksik oldu sanki.
Evet. Yok yok, X komadı 5'e 5.
Hayır oğlum, 6 tane Mekon var ya.
Tamam bak benim dediğim gibiymiş. Tamam.
Evet. 60'a 40 mı yaptın bunu 50-50 yerine?
Hayır, 60'a 40 yapmadım.
2, 4, 5 Allah Allah, niye 6 görüyor?
Bir tane Mac'ten biz deneyecektik zaten. Dur lan, Steam'de bakiye varsa UMP alamıyoruz gerçi, yetmiyor. Neyse okey, o zaman 6'ya 4 yapacağız. Şansı arttıralım.
60 şans aynen.
Neyse, daha iyi oldu böyle aslında.
Aynen. Lan o kadar da hesapladık bir saat videodan önce.
Biz neyi yanlış yaptık ya?
Yine aynen, yine gel gör ki yine yanlış yapmışız.
5 tane bunda.
Kanka ben büyük ihtimalle ne yaptım biliyor musun? Bir tane Mac'ten denemek için aldım. Sonra dedi ki bir tane daha Mac'ten 5'i deneyelim dedik. Çünkü şu an...
Şu an 50-50 yapıyorsun ama abi.
Bir tane.
Aa yok yok. Yok yok. Aa, 50, tamam 50-50 bu Mac'ten benim kendi skinim ya.
Şu an 50-50.
CS'de kullandığım skin. Tamam 50-50 50-50 tamam bozmayalım. Bak bu benim, gördün mü kullandığım skin.
Evet, diğerleri yeni.
50-50. 3 defa ucundan döndük. Ben sana bir küstü gelmeyecek. Asıl olay bu. Bu gelirse bayrakları alıp koşarız maskeyle sokakta artık. Ver şunu da. Bir tane, iki tane daha Mac'ten koyacağız. Tamam.
Evet.
5
Zurnanız
Asıl olay burada. Tek tutturmamız gereken Mac'tenin kutusu. Yani şu an %50 şansımız var. Tabi burada bir de M4 gelirse daha güzel olur. Bakacağız. Hazır mıyız?
Bak, dur lan bir baksaydın ne var orada başka?
Evet.
Kanka M4 var.
Ay,
Glock var. Şey var.
Balı.
shotgun var bir de oto shotgun.
Shotgun var. Glock'un skin'i bu arada güzel. Glock gelirse kullanırım. M4 gelirse zaten satarım. M4 skinim var. Burada zaten. Ha, Famas'cığım bu arada buranın şeyiymiş lan.
Hmm.
Demek ki o kutu tutturamamışız. Okey tamam.
Bunda geliyor.
Hazır mıyız?
Hadi.
Hadi oğlum. Ver babaya.
Aa, geldi.
Onunu sikim geldi. <laughs>
M4.
Evet.
<laughs>
Nice.
Yes. Enti enti.
84 liraydı galiba.
Aynen.
Şöyle bir AK'yi hemen topluluk pazarında satışa sunalım.
Görevde kullanılmış. 94 lira diyor babacığım.
94. Ne şeyi ne? Yeniliği ne?
Ne yenileyim?
Ya görevde kullanılmış mı? Ne deniyordu ona?
Aynen görevde kullanılmış. Çünkü bunda diğerleri de görevde kullanılmıştı o yüzden. Yani şöyle oldu. Pardon. Skin'in çok şanslıyız lan. Şeyin file testini aldık. UMP'nin. Bunun da bu skinini aldık. Babacığım çok iyi oldu. Ben bunu bir TD etkinleştirdim. Bunu kullanıyorum. Tamam ya, iyi oldu. Zaten bunlar ne kadarmış? Topluluk pazarına bunlar 3 lira falan olması lazım. Aynen 5 lira bunlar. Tamam mı? 5 5 5 10. 90 bu desen 100. 14'te bu 114. Zaten 100 lirayla başladık. 8 lirada Steam'de var. 90 lira harcadık. 110 lira aldık. Tamam, çok da büyük bir kar değil ama olsun. Bakalım olmadı bu faması bir sonraki videoda çekiliş yaparsam sunarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın.